Konuya. Beta glukan nedir diye hemen ilk sorumuz geliyor.
Beta glukan bir prebiyotik.
Prebiyotik.
Şimdi ikinci soru gelsin hemen. Prebiyotik nedir?
Evet, prebiyotik nedir? Her zaman her yerde duyduğumuz, son dönemlerde çok moda mı oldu nedir? Televizyonlarda, radyolarda, işte halk arasında herkes prebiyotik, probiyotik diyor. Nedir bu prebiyotik?
Aslında yaşam öncülü demek tam Türkçesi. Bizim hayatımıza yakın zamanda girdi bunlar. Yani yirmi yıllık geçmişi yok. Şimdi beta glukanı insanoğlu yüzyıllardır biliyor, bin yıllardır biliyor.
Hı.
Ama bizim bağırsaklarımızda bakterilerimizin besini olarak bunların bulunması ve sağlığa katkılarının fark edilmesi bin dokuz yüz seksenli yıllarda falan gündeme geldi.
Evet.
Daha sonra bunların sağlığa katkıları, özellikle kolesterol düşürücü etkilerinin keşfi bir altı yedi yıllık süreçten sonra işte F D A tarafından aslında kolesterol düşürücü olarak kullanılabilir kategoride değerlendirilmeye başlandı. Yani e, bir ilaç olma yolunda gidiyor ama şu anda durduğu yer besinle ilacın arasında. Biz buna gıda takviyeleri e, statüsü veriyoruz.
Hı.
Yani besin değil, evet, ilaç da değil ama ikisinin arasında bir yerde sağlığımıza iyi gelen food supplement yani gıda takviyesi şeklinde kullanılıyor.
Evet.
Şimdi hayat öncülü dediğimiz bu prebiyotiklerin çok fazla şekli var.
Hı hı.
Bu şekillerden bir tanesi de beta glukanlar.
Evet.
Prebiyotik bahsini olmadı başka bir zaman detaylı konuşuruz ama beta glukana gelecek olur isek beta glukan çok sayıda işte bakterinin, fungusun, mayaların ya da tahılların yapısında bulunan bir tür şeker aslında.
Hı hı.
Bugün şeker sevmeyenleri birazcık üzeceğiz. Çünkü e, glikoz dediğimiz bizim e, en temel şekerimizin değişik bağlarla birbirine eklemlenmesi sonucu oluşan bir şeker zinciri ya da şeker yumağı şeklinde düşünebiliriz beta glukanı. Bilenler bilir, böyle işte beta bir üç mü hocam diyorlar, beta bir altı mı diyorlar, beta bir dört mü diyorlar falan. Hangi tip işte şeyden bahsediyorsunuz ya da yulafta bulunandan mı bahsediyorsunuz ee, ya da mayanın kabuğundan elde edilenden mi bahsediyoruz? Birazdan gene sorular gelecek, hangisinden ne kadar doz alalım falan gibi şeyler.
Hı hı.
Şimdi burada beta glukan dediğimiz prebiyotik bizim bağırsaklarımızda çoğunlukla çözülmeden, bozulmadan, vücuda alınmadan atılan ama probiyotik dediğimiz diğer bir yaşam öncülü, bağırsaklarımızda yaşayan bakterilerin besini olarak o bakterilerin kullandığı, kendi sayılarını orada artıran ve orada değişik salgılar yapabilmelerine olanak sağlayan, bunları yaptıkları için de şeker hastalığından kalp hastalığına, ki bugünlerde gündemde olmasının en büyük sebebi bağışıklık sistemini güçlendirmesinden dolayı bizim sağlığımıza çok büyük katkıları olan bir madde grubuna biz beta glukanlar diyoruz.